Gençler, Allah'ın alnından öptüğü delikanlılar, yiğitler, sadece gülmek, oynamak, sadece eğlenmek, sadece nefsani arzuların peşinde bir ömrü heder edip ihtiyarlamak tehlikeli gidiştir. Bu yol kar bırakmaz. Onun için her şeyi İslami ve Kur'ani ve imani ölçülere göre yapacaksınız. Yeri geldiği zaman çığlığı basacak rikkati kalbiyeye, yeri geldiği zaman elbette Allah'ın rahmetiyle neşelenmek hakkınızdır. 48 senedir kürsüdeyim ve gençliğe tavsiyem bu. Gençler, Allah'ın alnından öptüğü delikanlılar, yiğitler, sadece gülmek, oynamak, sadece eğlenmek, sadece nefsani arzuların peşinde bir ömrü heder edip ihtiyarlamak tehlikeli gidiştir. Bu yol kar bırakmaz. Onun için her şeyi İslami ve Kur'ani ve imani ölçülere göre yapacaksınız. Yeri geldiği zaman çığlığı basacak rikkati kalbiyeye, yeri geldiği zaman elbette Allah'ın rahmetiyle neşelenmek hakkınızdır. 48 senedir kürsüdeyim ve gençliğe tavsiyem bu.